Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock'un ikinci bölümündeyiz. Ee, tek başımayım, Yusuf gelmedi. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Hastaydım, bir de sınavlar çoktu. Ben şöyle bir farm yeri yaptım. Ee, fazla ekecek bir yer olmadığı için bir şeyler yapamadım. Ee, ve de e, bekleyin. Üst kata dört tane villa yaptım. Ee, biri Yusuf'un, biri benim falan. Aa, şurada e, bizim mob öldürme yerimiz. Mob doğmamış nedense. Akşam olunca doğuyor bayağı bir. Tamam, gelelim şöyle. Şurada bizim öldürdüğümüz şeyleri koyduk. Ee, bizim yatak yerimiz buradaydı. Alt kat yaptık. Yeni katılan arkadaşlar oldu. Adları bu. Hmm, birininki de şunu. Dur, görmediniz. Ee, şimdi size üst katı tanıtayım. Buradaki farm yerini aldım. Oraya yaptım, gösterdim şimdi size. Ee, kısa bir video olacak. Ee, çünkü daha Skyblock'ta e, bir şeyler daha yapacaktım. Ne yapacağımı unuttum. Ee, şurada da bizim hmm, manzara yerimiz. Çok güzel bir manzarası var. Şura bizim Yusuf'un evi. Gördüğünüz gibi. Şura boş. Şurada e, bizim şey silindi dediydim. E, ne, neydi ya? Server'ı yenilemişler diyemedim. Onun ondaki Skyblock'taki yer şeyleri yapmama yardım eden kişi Millet sekiz gösterdiydim. Yine bir de böyle bir şey. O ne mi? Başka kapıya kapı. Ha, şurada benim M harfi var. Mobile yedi. Şöyle benim yerim. Texture pack'imiz değiştirdim gördüğünüz gibi. Söylemiştim zaten videoda. Hide and seek videosunda. Burada benim balkonum. Kapa şunu. Yusuf üst katı bir şeyler yapmaya çalıştı ama ne yaptığını anlamadım. Ya üst kat biraz şey oluyor diye ben e, dört blok mu ne daha koyduydum ama arkadaş Miles istemedi. Ben şurayı anlatmadım size, değil mi? Şurada bizim e, şey yerimiz. Şuradan Nether'a gitme yeri var. Arkadan düşmeyelim diye bura. Bir de bir bloktan sıçrayarak girmeyelim diye şöyle yaptım. Ama Nether'a gitmek için o obsidyenler de Yusuf'ta kaldı arkadaşlar. Ben size başka ne anlatsam, ne kaldı ki acaba? Hmm. Şey yetiştiriyoruz, görev yapacağız. Biraz geliştik o videodan. Kötüydük. Oha, burada orayı görmediydim. Şunun içinden düşenleri alalım. Kaçla kaç. Yayım olsaydı öldüreceğim de. Patladı. Niye patlamıyor ya? Tamam. Aha şunu da alalım. Hop hop hop. Tamam. Şunu. Fuck. Tam bir fuck. Fuck. Fuck you. Ne şeymiş arkadaşlar. Of. Akşam olunca hiç sevmiyorum. İnsan bir gündüz yapar be. yedi yirmi dört akşam buralar zaten. Yağmur yağsa neyse de yağmur bile yağmıyor. Artık ağaç da fazla kazmıyor. Odun falan da. Taş. Zaten her şeyimiz tamamdır. Yapacak bir şey kalmadı ama o nerede sıkılıyor? Diyeceğim de diyemiyorum ya. Ne yapıyorum ya? Şuna koy, şuna koy, şuna, şuna, şuna ve birine daha. İki tane. Tamam. Farm yerini geliştirmek için yapıyorum zaten şunları. Biraz gelişsin zaten sonra işler güzel olacak. Şimdi şunlarla da ekmek yapalım arkadaşlar. Hmm, tamam. Yemeyeceğim. Ama tavuklarımız oldu. Bayağı bir var. Yumurtlayan oldu mu la? Omlet yapacağım kendime. Yok yumurtlayan yok. Al çık sen. Fatma teyze. Bir vuruşluk canım var zaten. Gir içeri. Zaten bir vuruşluk canım var. Öldürmeyin. Gir lan içeri. Gir lan. Gir. Hadi. Hadi teyze kal orada.
Ee, başka bir şey yok yani yaptığımız. Bu kadar arkadaşlar. Ee, e, başka diyecek bir şey de bulamıyorum çünkü. Videoda boş boş dolanmak da istemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.